Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. MEB'in yayınlamış olduğu kazanım kavrama testlerinden TYT grubu 12. sınıf A sayısal yeterlilik testinin 8.si olan bölme bölünebilme testiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu testin PDF'i aşağıda açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. Çözümlü PDF de aşağıda mevcuttur. Kotası olmayan arkadaşlar da oradan yararlanabilirler diyorum ve de ilk sorumla başlıyorum. Diyor ki, şöyle yaklaştırayım. A sayısını B'ye bölmüş, 3 gibi bir bölüm ve 8 gibi bir kalan vermiş. Yukarı verilen bölmeler işleminde A ve B pozitif tam sayı olduğuna göre A'nın en küçük değeri kaçtır diyor. Hemen sağlamamı yapıyorum. 3 çarpı B artı 8 eşittir A. Bu birincisi. İkincisi de benim B sayım her zaman ama her zaman 8'den büyük olmak zorunda. 8'den büyük olan en küçük tam sayım 9'dur. Demek ki A sayısı 9 çarpı 3 27 artı 8'den 35 olarak bulunuyor. Başlangıç sorumuz 8. testte. İlk sorumuz Ceyhan'dır diyoruz arkadaşlar. Basit soruyla başladık. Devam edelim. 5 basamaklı 8, 3, 2, 6 A sayısı 3 ile bölünebildiğine göre tam bölünüyor. A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır? Rakamları toplamı 3'ün katı olacak. 8 artı 3 artı 2 artı 6 artı A dediğim sayı 3'ün katı olacak. Toplayalım. 11, 2 daha 13, 6 daha 11, 2 daha 13, 6 daha 19. Artı 6 pardon. Artı A eşittir 3'ün katına. A'nın alacağı değerler 2 verirsem olur hocam 21, 3 arttırdım 5, 3 arttırdım 8. Rakamları farklı falan hiçbir şartım yok. Hepsini topluyorum. 8 artı 2 10, 5 daha 15 yaptı. Bu da bana ikinci soruyu Bursa olarak buldurdu. Üçüncü sorumuzda rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı 5, 3, 2A sayısının 4 ile bölümünden kalan 1 olduğuna göre A diyor aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sayımız bizim 5, 3, 2A. Şimdi bu sayı 4'e bölümünden kalan 1. 4'e tam bölünseydi son iki basamağımız bizim 20, 24 veya 28 olacaktı. Eğer bir kalan veriyorsa bunların her birinin birer fazlası, yani A sayısı 21 olabilir. 21 bir kalan verir. 24'ün bir fazlası 25 olabilir. 8'in bir fazlası 9 olabilir. Diyor ki rakamları farklı. 5 kullanılmış, bir kere daha 5'i kullanamıyorum. Yani ya 1 ya 9 olacak. Şıklarda sadece 9 var. O yüzden 3. sorumuz Adana olarak bulunuyor. Dördüncü sorum 9 faktöriyel eksi 8 faktöriyel farkı aşağıdakilerden hangisiyle tam bölünmez?
Şimdi hocam bunları açacak mıyız? Hayır. Ortak parantez alırsak sorumuzun cevabını buluruz. En küçük olan 8 faktöriyele benzetiyorum. 9 çarpı 8 faktöriyel eksi 8 faktöriyel dersem ve burayı 8 faktöriyel parantezine alırsam burada geriye 9 kalır. Eksi burada geriye 1 kalır. Yani sayımız 8 faktöriyel çarpı 8'dir. Daha rahat yapabilmek için ben bunu açıyorum. 8 çarpı 8 faktöriyel açıyorum. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Diyorum ki eğer bu çarpanlardan 36'yı elde edebiliyorsanız sayınız sizin 36'ya tam bölünür. Bakalım elde edebiliyor muyuz? 6 var burada. 3 çarpı 2 6 var. Çarpımı 36. Demek ki 36'ya tam bölünüyor. 40 elde edebiliyor muyum? 5 çarpı 4 20. 2 daha 40 oldu. 49 elde etmek için 2 tane 7 lazım bana. 1 tane 7 var. Demek ki 49'a bölünmez. Dördüncü sorumuzda Ceyhan olarak bulunur. Beşinci sorumuzda 4 basamaklı ABBA sayısında A büyüktür B'dir. ABBA bölü 12 bir tam sayı. Yani ABBA 12'ye tam bölünüyor. Yani ABBA sayısı hem 3'e hem de 4'e tam bölünüyor. 3'e bölünmesi için rakamlar toplamının 3'ün katı olması lazım. A artı B artı B artı A eşittir 3'ün katı. Yani kısaca 2A artı 2B'mizin 3'ün katı olması gerekiyor. 2 parantezinde A artı B'nin 3'ün katı olması gerekiyor. Alacağı değerler. 3'ün katı olması için 3 olur hocam. 6, 9, 12, 15 ve 18 olur hocam. Peki A artı B'nin alacağı değerleri bulalım. Bir de 4'ün katı olması lazım. Bu BA'nın 4'e tam bölünmesi lazım. Ve A da B'den büyük olacak. Bu basamak daha büyük olacak. Peki A artı B 3 ise alacağı değerler. Mesela 0, 3 olmaz. 4'e bölünmesi lazım. Mesela 1, 2, bak 12, rakamları toplamı 13, rakamları toplamı 4 oldu. A B'den daha büyük 12 sayısı 4'e bölünüyor. Başka diğer tarafa dönemiyorum. Bu 1. Peki bunu kullandım. 6 olması için 0, 6 olmaz. 1, 5 tekleri zaten veremiyorum. Buraya tek olmuyor. Gitti. Başka 2, 4, 24 tam bölünür mü? Bölünür. Olur. Bunu da aldım. 2. Başka 30, 30, 3, 3, 33 zaten olmuyor. Tek sayı gitti. 9'a geliyorum. 9'a geliyorum. 9 için 0, 9. Olmadı. 1, 8, 18 bölünmüyor gitti. 2, 7 zaten olmaz. 3, 6, 36 tam bölünüyor. Olur. B daha büyük. A daha büyük olacaktı. 9, 4, 5 olmaz. 5, 4 zaten olmuyor. Üçüncü sayıyı da buldum. 12 için geliyorum. Fark etsek her birinde bir tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mı cevap? Bir bakayım. 5 Bursa. Tamam, bir tane daha çıkacak, daha çıkmayacak. Şu an 3 tane buldum. 12 için bakıyorum. En küçük 3'e 9 yazabilirim. 3'e 9 olmadı tabii, bölünmedi. 4'e 8 yazıyorum. 48 olur 12'den. Sonra 5'e 7 olmaz. 6'ya 6 zaten olmuyor. Eşit oldu. 12'yi kullandım. Bunu da buldum. 15'e geliyorum. 15'in en küçük 5'e 9 yazdım. Bir tane verdim buraya.
6'ya 8 yazdım, 68 olmaz. Bir tane daha verdim. 7'ye 7 zaten olmuyor, gitti. 18 için bakıyorum. 18 için 9'a 9 ihtimal var. Bölünmüyor. Demek ki sadece 1, 2, 3. Bir de burada 4 sayı var hocam. 5. sorumuzun cevabı Bursa olarak bulunmuş oluyor. Arkadaşlar tatlı bir soruydu. A doğal sayısı 63'ten küçüktür. A doğal sayısı küçüktür 63. 92 sayısının A ile bölümünden kalan 4. 92 sayısını almışım. 92 sayısını almışım. A'ya bölmüşüm ve kalanım benim 4. A'nın alacağı kaç farklı değer vardır diyor bizlere. 92 sayısı A ile bölümünden kalan 4. Peki ben bu kalanı çıkarsam, yani benim sayımdan 92'den ben bu kalanı çıkarsam. 92'den ben bu kalanı yani 4'ü çıkarsam yerine kalır 88. Demek ki benim A sayım öyle bir sayı ki 88 A'ya tam bölünüyor. Yani A sayısı 88'in bölenleri olabilir. A sayısı 88'in bölenleri. Peki 88'in bölenleri nedir hocam? Pozitif bölenleri ben size bulayım. 88 demek 8 çarpı 11 yani 2 üzeri 3 çarpı 11 demek. Bu arkadaşın pozitif tam sayı bölenleri. 3'ün üstünü 1 arttırdım 4. 1'in üstünü 1 arttırdım 2. 4 çarpı 2'den 8 tane. Fakat A sayısı bunların hepsi olmaz. Çünkü bu bölenlerin içinde küçükten büyüğe doğru yazıyorum. 1 vardır. 2 vardır. 3'e bölünmez. 4 vardır. 5 yoktur. Ve 8 vardır. Bu şekilde 8 tane yazabilirsiniz. Sayımız bizim. Bakın. 4 kalan verdiği için A 4'ten büyük olmak zorunda. 3 tanesini çıkartmam gerekiyor. 8 tane vardı. 8 tane vardı. 63'ten küçüktür diyor. Tam büyüklerde de olmayanlar var. Tam büyükte olmayan var. Peki yazayım ya. Tam 8 tane vardı. Zaten 4'ünü yazdım. Başka? Başka 22 vardır. Hepsini yazdık değil mi? 22 vardır. 4 çarpı 4'den 44 vardır. 11 vardır. 88 vardır. 4, 4 daha 8. Hepsini yazdım. 63'ten küçük diyor. 88 de olamıyor. 1, 2, 4 de olamıyor. Geriye 4 değer kalıyor ve 6. sorumuz da Diyarbakır olarak bulunuyor. 7. sorum. Rakamları toplamı 4008 olan bir sayı için en az 446 basamaklı bir sayıdır. Birler basamağı 3'tür. Basamak sayısı en az iken rakamlarından birisi 3'tür. İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur diyor. Şimdi en az basamaklı olmasını istiyorsam ben sayının tüm basamaklarını 9 yazmaya çalışırım. Acaba 4008 rakam toplamını kullanarak kaç tane 9 yazabiliyorum? Buna bakıyorum. 9, 18, 36 4 defa var. 36, 0, 4, 40 indi 4 defa var. 4 kere 9, 36, 0, 4, 8 indirdim. 5'e 9, 45, 5 defa var. 45 fazlalıkta 3 mü oldu? Güzel. Yani bu şu anlama geliyor. Sen diyor 445 tane 9 yazarsın. Bir tane de 3 yazarsın diyor. Yani senin sayın 445 artı 1'den 446 basamaklı olur. Bu bir. Birler basamağı 3'tür diyor her zaman. Hocam ben bu 9'u 3'ün yerini değiştirebilirim. Yani 3'ü başa da koyabilirim. 3 burada olur. 9, 9, 9, 9, 9 burada da olabilir. Yani birler basamağında olmasının garantisi yoktur. Basamak sayısı en az 2, 2 en az iken rakamlardan birisi 3'tür diyor. Gördüğünüz gibi basamak sayısı en az 446 iken rakamlarından birisi 3'tür. Ama bu da her zaman doğru olmayabilir. Çünkü ben bu 9'dan bir tane buraya versem 4, 8, 9, 9, 9, 9 yine 446 basamaklı oldu. Bunun da garantisi yok. Yani yalnız birden 7. sorumuzun cevabı tatlı soruydu. Adana olarak bulunuyor. 8. soru. 11 faktöriyel sayısı 8 basamaklı 3A 9 1 6 8 BC sayısına eşit olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Güzel sorulmuş soru niye? Çünkü bu 11 faktöriyel sayısının içinde 11 çarpı 10 çarpı 9 çarpı bla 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 1'e kadar gider. Ben anlıyorum ki sayı 11'e tam bölünür. İşime yaramaz. Sayı 10'a tam bölünüyor. İşime yaramaz. Sayı 9'a da tam bölünüyor. Bu işime yarayabilir. Sayı 9'a tam bölünüyor. Demek ki benim bu sayımın rakamları toplamının 9'un katı olması gerekiyor. Rakamları topluyorum. 3, 9 daha 12, 13, 6 daha 19, 8 daha 19, 8 daha 20, 19, 8 daha evet. 27 artı A artı B artı C dediğim sayı 9'un katı olacak. Hocam 27 zaten 9'un katı. Demek ki A artı B artı C direkt 9'un katı olacak. Şıklardan sadece Edirne şıkkımız sağlıyor. Hatta mesela C'yi bulabiliyorum. 10'a tam bölünüyor. C 0'dır. Bu arada diğerlerini bulurum ama gerek yok. Demek ki tek şık var. O da 8. soruyu bizlere Edirne olarak buluyor. 2102 21 307 çarpı 1952 çarpı 2810 çarpımının 6 ile bölümünden kalan kaçtır? Bir sayının 6'ya bölünmesi için 3'e ve 2'ye tam bölünmesi gerekiyor. Sayının 6'ya bölünmesi için 3'e ve 2'ye tam bölünmesi gerekiyor. Peki bakalım. 3'e ve 2'ye tam bölünüyor mu? Hocam bu çift sayı, bu çift sayı. Demek ki benim bu sayım direkt çifttir. Yani benim bu sayım direkt 2'ye tam bölünür. Buna bakmama ekstra gerek yok. Neye bakmam lazım? 3'e bölümünden kalana bakmam lazım. Yani bu şu anlama geliyor bu arada. Benim bu sayım 2'nin katından 0 fazla. Tam bölünüyor. Tam 2'nin katı bir sayı. Bunu koydum cebime. Acaba bu sayının 3 ile bölümünden kalan kaçtır? Bakalım. 21, 2, 1 daha 3, 3 daha 6, 7 daha 13. 13'ü 3'e bölsem buradan kalan 1 gelir. 9 artı 1 10, 12, 5 daha 17. 17'yi 3'e bölsem kalan 2 gelir. 8 artı 2 10, 11. 11'i 3'e bölsem kalan 2 gelir. Buradan da 2 çarpı 2 4, 1 daha 4. Toplam buranın kalanı 4'tür. 4'ü bir daha 3'e bölersem toplam bu sayının kalanı yani 3'e bölümünden kalan 1'dir. 3'ün katından 1 fazladır. 3P artı 1'dir. Şimdi Hem 2'nin katı olacak hem de 3'ün bölümünden 1 kalan verecek. Burada P yerine 1 yazdığımızda 3 artı 1'den ne oldu? 4. Burada da K yerine 2 yazdığımızda aynı eşitliği sağladık 4. Demek ki benim sayım 6 ile bölümden kalan 4'tür. Sakın ha sakın 3'e bölümden kalanı 1 bulup da cevabı Adana şıkkına atlamayın. Çünkü hem 3'e bölümden kalan 1 olacak hem 2'ye tam bölünecek. O zaman P'nin katlarıyla 2 K'nın katları aynı sayıya denk gelmek zorunda. EBOB EKOK'tan bunu yapıyoruz zaten biliyorsunuz. Konu anlatım kısmında. O da 4'e denk geliyor ve 9. sorumuzda Diyarbakır olarak bulunmuş oluyor. 10. soru 4 basamaklı 6A 7B sayısının 30 ile bölümünden kalan 12. Bir sayı 30'a tam bölünüyorsa 3'e ve 10'a bölünmek zorunda. Tam bölünüyorsa değil, bölünüyorsa 3'e ve 10'a bölünmek zorunda. Normalde 30'a böldüğümüzde 12 kalan veriyorsa acaba 3'e böldüğümüzde kaç kalan verir? 12'yi 3'e böldüm. Kalanımız 0'dır. Tam bölünüyor. Peki 12'yi 10'a böldüm. Kalanımız 2'dir. Yani bize ben size ben desem ki kalan 0 kalan 2 desem 30'a bölümünden kalan kaçtır diye sorsam siz 12 diyeceksiniz. 0 veya 2 demeyeceksiniz. Bir önceki soruya referans veriyorum şu anda. Ne yapacaksınız burada? Burada onun katlarını alıp 2 ekleyeceksiniz. Burada 3'ün katlarını alıp aynı sayıya denk getireceksiniz. O da 12'ye denk geliyor. A'nın alacağı değerler toplamı. 10 ile bölümünden kalan 2 ise hocam benim son basamağım 2'dir. 6, A, 7, 2. 3'e tam bölünüyorsa rakamları toplamı 3'ün katı olacaktır. 6 artı 2 8, 7 daha. 15 artı A sayısı eğer 3'ün katıysa A'nın alacağı değerler 0, 3, 6 ve 9. Toplamını istemiş. Rakamları farklı falan hiçbir şey dememiş. 9 artı 9'dan 18 çıkacaktır. Bu da 10. soruyu Adana olarak bulacak. 11 güzel bir soru. Kendimi kapatayım. Şöyle görünsün. Meltem bir sayının 19 ile kalansız bölünüp bölünmediğini anlamak için aşağıdaki gibi bir yöntem geliştiriyor. Sayının son basamağındaki rakamın iki katını, bakın sayının son basamağındaki rakamın örnek üzerine gidiyorum. İki katını 16'yı alıyor. Silmiş haliyle yazıyor ve bunları topluyor. Ne yapıyor? 589 buluyor. Bu işleme sayı iki basamaklı olana kadar devam ediyor. 589, 9'u sildim 58 yazdım. 9'un iki katı 18 diyorum, 76 yazıyorum. Ve en son iki basamağa indiğinde 76'yı 19'u 76 sayısı 19'un katı olduğundan 5738 sayısı da 19'a kalansız bölünür, yani katıdır diyor. Güzel. Devam ediyorum. A 6 8 6 5 4 3 sayısı 19 ile kalansız bölündüğüne göre A kaçtır? Dediği işlemi burada uygulayalım. Önce arkadaşlar 3'ün 2 katını alıyorum. Son sayının 2 katı değil mi? Yanlış yapmadık.
Evet. 3'ün 2 katını alıyorum. Bunun altına ekliyorum 6 olarak. Topluyorum. Ne geldi? A 6, 8, 6. 6 artı 4 10, 1 0 geldi. 60. Sonra son sayı alıyorum. Silip 2 katını ekliyorum. Yine aynı sayı gelir. A 6, 8, 6, 6. Son sayıyı alıyorum. Siliyorum. 2 katını ekliyorum. 6 artı 2 8. 8 artı 1 9 6 A. Son sayıyı alıyorum. Siliyorum. 2 katını ekliyorum. 9 artı 6 15 1. 6 artı 1 7 1 daha 8 5 A. Son sayıyı alıyorum. 2 katını ekliyorum. Burası da 8. Şuranın basamak değeri A artı 1 8 oldu. Ve bu sayı 19 ile kalansız bölünüyor. Bir sayı 19 ile bölünüyorsa 19'un bir katı 19'dur. 19'un 2 katı 38'dir. Demek ki ben burada 38 elde edeceğim ki buradaki basamak 8. Çünkü 2 basamağı indirdim. Demek ki A artı 1 sayısı 3'e, A sayısı da 2'ye eşit olur ki zaten benden bunu istiyordu. 11. sorumuzun cevabı Edirne olarak bulunmuş oluyor. Arkadaşlar kendimi geri getirdim. 1 ile 12 arasındaki tüm doğal sayılar sırasıyla birer kez yan yana yazılarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sayısı elde ediliyor. Bu sayıyla ilgili olarak 11'e kalansız bölünür, 12 ile kalansız bölünür, 15 ile bölümden kalan 2'dir. İfadelerinden hangisi veya hangileri doğrudur diyor bizlere değişik bir soru. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Önce 11 ile kalansız bölünür mü bakalım. Artı eksi, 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 artı. Artı eksi yan yana geldi. Eksi 1, eksi 1, eksi 1, eksi 1, 9 eksi 1'den 8, 0 eksi 1'den eksi 1, 1 eksi 1'i götürdü. Artı 2 kaldı. Yani 8 artı 2 10. Sonra 1, 2, 3, 4. Bakayım. 8 artı 2 10. 1, 2, 3, 4, 5. 8 eksi 5 3. Kalan demek ki 3 oldu. Yani benim birinci öncülüm yanlış olarak bulunmuş oldu. 12 ile kalansız bölünür. Bu sayının hem 3'e hem 4'e bölünmesi lazım. Son iki basamağımız 12. Demek ki 4'e bölünüyor. Şimdi rakamlarını topluyorum. Rakamlarını ben 11'deyken zaten toplayıp çıkarttım değil mi? Aynı mantık. Toplayalım. 2 artı 1 3 veya tam toplayalım ya. 6, 10, 15, 21, 28, 36, 45, 46, 47, 48, 49, 51. 51 sayısı 3'e tam bölünüyor. Demek ki 3'e bölünüyor. 4'e de bölünüyordu. O zaman bu sayımız 12 ile kalansız bölünür. Bu da tamam.
Kolaydı. 15'te bölümden kalan 2'dir diyor. Ne buldum ben? 3'ün tam katı eşittir. Acaba 5'le bölümden kalan kaçmış? 5, 3'ün ve 5'in katı olmak zorunda ya. 5'le bölümden kalan da 2. Yani bu sayımız 5'in katından da 2 fazla. Şimdi diyemezsiniz ki siz 5'e bölündüğünde 2 kalan vermiyor. Bu soruyu yapmanın iki yolu var. K'lara değerler verin. P'lere değerler verip eşitlemeye çalışın. Ya da bunların eşit olabileceği sayıyı bulun. O sayı da A olsun. Bulalım bakalım. <clears throat> Acaba kaç kalan veriyor? Ben öyle bir sayı ekleyeceğim veya çıkaracağım ki tam 3 ekleyince çıkıyormuş. Her yere 3 ekledim. 3K artı 3 eşittir. Burası da 5P artı 5 eşittir. A artı 5. A artı 3 oldu. 3 ekledim. A artı 3 oldu. Yani 3'ün katı olmuş oldu burası. 5'in katı olmuş oldu burası ve A artı 3 sayısı hem 3'ün hem de 5'in katı olmuş oldu. Yani benim A artı 3 sayım 13'ün bir katı oldu. 13'ün değil 15'in bir katı oldu. A artı 3 sayısı A artı 3 sayısı 3'ün 5'in katından 15'in bir katı oldu. Ben M yerine 1 verirsem A artı 3 eşittir 15'e diğer tarafa attım. A eşittir 12'ye. Demek ki 15'te bölümünden kalan 12 olacak. Üçüncü öncülüm de yanlış. Sadece ikinci öncülüm doğru. Demek ki 12. sorumuzun cevabı Bursa olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Umarım hoşuna gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer bu dediklerim olduysa beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.